Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. İşte anası kaçıyor ya. Gel. Gel. Ya. Onlar kesinlikle gelecek diyordum bak. Gel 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 gel. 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 <laughs> Gelin bakayım. Gelin. Gelin. <laughs> Şunları var ya bak baba. <laughs> Biraz daha ilerleyeyim de. Dün bir torba mama dökmüştük ama mamaları vardır büyük ihtimalle. Gelin lan. Bugün ne getirdim bilin bakalım. Hadi bilin. Gel. Tamam. Bismillah. Bugün yoğurt. Heh. Ne oldu? Allah'ım kimseyi anası etmesin. Hı, kavga yok, tamam mı? Kavga yok, tamam mı? Bugün yoğurt yiyecek, yoğurt. Hı. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Mamaları var mı? Var. Hı.
Gel. <laughs> Sen hangisiydin? Ay ay yara mıydı? Gel. Yolda beklerler beni. Gel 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 gel. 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 Bak hiç kavga ediyorum onlarla, görüyor musunuz? He? Hiç kavga ediyorum, görüyor musunuz? Nasıl hırçındı. Nasıl stresliydi. Nasıl gergindi. Heh, heh. Gel al. Gel. Kurban olurum, hemen gidiyor, çıkıyor yola. Oradan oraya mı geçsek? Oradan <laughs> ne arıyor? Al. Al, hep senin olsun. Al. Allah abilerinize ablalarınıza çok versin. Rabbim abilerinize ablalarınıza çok versin. Ama bu kadar dökülmesin. Oğlum o ana değil lan. <laughs> Gel gel gel. Çok şükür kavga etmezler. Kavga etmezler. Hı. Aman lan yüzüme sıçradı. Hı. Hı. Şunları geri alırız. Heh. Hiç kavga ederler mi benim minik kuzularım? Hı. Heh. Heh. Bugün Niğde var arkadaşlar. Dün gidemedik oraya. Dur, bunu nasıl açacaktık? Heh, şöyle. Heh. Heh, gel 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 gel. Gel gel. Oğlum ha bitirdin gideceğim değil mi? Heh. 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 Bak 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 bak. Bak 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 bak. Heh. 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 Dur. Burası yeter mi size? He? Dur. Yeter. Tamam. Biraz acil gitmemiz lazım da. Ha, ye burada, burada ye bu. Ha. Gel.
Yani dün ikinci saatlerde bir torba mama dökmüştük. Bir torba. Demek ki az bir şey kalmış. Günde bir torba yiyorlar. Öyle düşünelim. Afiyet bal şeker olsun. Rabbim zorda kalanlara Heh, yiyeceğini. Tamam. Hayır hayır. Oğlum içinde biçmiyorsunuz. Ne arıyorsunuz? Heh. Gel. Hı. İçine girip de haleyi sekmen. Tamam mı? Doydum. <laughs> Sırada hocamın bak bak. <laughs> Daha başında şey etti. Şişt, sessiz ol, misafir var. Kurban olurum sizi yaradana. Heh. Yaradan'a kurban olurum. Mazlum yavrularım benim.